Gibi.
Erzincan'ın yeni ekranı. Gurbet24 TV. Gurbet24 TV. Erzincan'ın yeni ekranı. Erzincan'da terör yuvalarına operasyon yapıldı. Havadan hainlerin inlerine tek tek girildi. Erzincan Jandarma Komutanlığı'nın Kemah kırsalında başlattığı operasyona Şehit Jandarma Binbaşı Yılmaz Tankül 2102 adı verildi. Tankül, Kemah'ta teröristler tarafından düzenlenen hain saldırıda yaralanmış ve 7 yıl yoğun bakımda kaldıktan sonra şehit olmuştu. Jandarma Kemah kırsalında terör yuvalarının üzerine yürüdü. Operasyon kapsamında tespit edilen 8 mağara kullanılamaz hale getirilirken, ele geçirilen malzemeler de imha edildi.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü 1961 yılından günümüze kadar büyük coşkuyla kutlanmaktaydı.
Tüm dünyayı etkisi altına alan salgın nedeniyle maalesef bu yıl biraz buruk kutlamaktayız. Ülkemizin ve kentimizin sorunlarını kamuoyuna aktaran, hemşehrilerimiz arasında köprü vazifesi gören Erzincanlı gazeteciler olarak Ergap çatısı altında buluştuk. Erzincanlı Gazeteciler Birliği'nin temel hedefi genelde Türkiye'nin, özelde ise Erzincan ve Erzincanlıların birliğine, her alanda kalkınmasına ışık tutmaktır. Birliğimiz gazetecilik gibi önemli bir mesleğin toplum nezdinde her zaman saygınlığını koruma ve yaşatmasını misyon edinmiştir. Bu duygu ve düşüncelerle şahsım ve Erzincanlı Gazeteciler Birliği üyeleri adına tüm gazetecilerin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, esenlikler diliyorum.
Basın kuruluş ve mensuplarımız demokratik toplumun öncelikli unsurlarından biri olan halkın doğru ve tarafsız haber alma ve bilgi edinme hakkını etkin olarak kullanmasına aracılık ederek oldukça önemli bir kamu hizmetini yerine getirmektedir. Bilgiye ve habere erişimin çeşitlendiği ve kolaylaştığı günümüz dünyasında halkı doğru ve tarafsız haberlerle hızlı bir şekilde buluşturan basın mensuplarımızın yaptıkları görevin önemi daha da artmaktadır. Bu düşüncelerle mesleğin gerektirdiği etik ve ahlak kurallar doğrultusunda ilkeli ve sorumlu habercilik anlayışıyla görevlerini özveriyle yerine getiren basın mensuplarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü içtenlikle kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Altıntepe Kalesi Arkeopark olacak. Erzincan'da 3000 yıllık tarihe sahip Altıntepe Kalesi açık hava müzesine dönüştürülüyor. Urartular dönemine ait kale, içerisinde milattan önceki yıllara ait yüzlerce eser barındırıyor. 3 etaptan oluşan projeyle Altıntepe Kalesi Açık Hava Müzesi'ne dönüştürülecek, turizme kazandırılacak. Koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle Erzincan'da sokaklar sessizliğe büründü. Kentte vatandaşların büyük oranda kısıtlamaya uyduğu gözlenirken, güvenlik güçleri de başta ana caddeler olmak üzere şehrin giriş ve çıkışlarında denetimlerde bulundu. Ekipler, kurallara uymayanlara da cezai işlem uyguladı.
Erzincan İtfaiyesi 2020 yılında 415 yangına müdahale etti. Erzincan Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri 2020 yılında 415 yangın olayına müdahale etti. Ekipler 39 konut, 17 işyeri, 49 araç olmak üzere birçok yangını söndürdü. İtfaiye ekipleri 2020 yılında gerçekleşen 1644 çeşitli olaylara müdahale ederken, kurum ve iş yerlerine de yangın eğitimi verdi. Erzincan'da karın yağmaması belediyenin işine yaradı. Hava şartlarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesini fırsat bilen Erzincan Belediyesi, yol bakım onarım çalışmalarını sürdürüyor. Doğalgaz altyapı çalışmalarının bittiği bölgede ekipler, parke taşı ve sıcak asfalt uygulaması yapıyor.
Bütçenin maddeleri üzerinde çalışmalarımıza başlayacağız.
Erzincan İl Genel Meclisi yeni yılın ilk toplantısını yaptı.
2021 yılı yatırım programının
İl Genel Meclis Başkanı Bekir Yıldız başkanlığında yapılan toplantıda 2021 yılı çalışmalarının startı verildi. 5 gün süren toplantılarda köylerde devam eden yatırımların yanı sıra içme suyu, kanalizasyon, yol ve düzenleme çalışmaları masaya yatırıldı.
2021 yılı mali yılı.
Binali Yıldırım 24 Erzincanspor'u yalnız bırakmadı. Bir süredir Erzincan'da bulunan eski Başbakan Binali Yıldırım, Anagold 24 Erzincanspor, Sancaktepe Spor karşılaşmasını izledi. Yıldırım, önce vali ve milletvekilleriyle tribünden maçı izledi, ardından sahaya indi. İki takımın futbolcularını tebrik eden Binali Yıldırım, şampiyonluk sözü aldığı Anagold 24 Erzincansporlu futbolculara da başarılar diledi.
Efendim, şampiyonluk sözü vereceksin.
Biz şampiyonluk sözünü yaptıklarımızı veriyoruz Sayın Valim. İnşallah devamı da gelecek. İnşallah. Bu yolda hep beraber, hep birlikte inşallah geçen sene olduğu gibi bu sene de başaracağız.
Kocaeli'ye de bir <laughs> Anladım ben. İnşallah. Onu da yaparız başkanım.
24 Erzincanspor kendi evinde kazandı. TFF 2. Lig Beyaz Grup mücadelesinde Anagold 24 Erzincanspor, Sancaktepe Spor'u konuk etti. Yücel Büyük'ün yönettiği karşılaşmanın ikinci dakikasında Yunus Emre Çakır'la golü bulan kırmızı siyahlı ekip, maçın ilk yarısını Mustafa Ethem Erboğa, Samet Karakoç ve Niyazi Batuhan Salman golleriyle 4-1 tamamladı. Karşılaşmanın ikinci yarısında Yunus Emre Çakır'la skoru 5-3'e getiren Anagold 24 Erzincanspor, sahadan galibiyetle ayrılan taraf oldu.
Çok güzel. Hadi!
Kırmızı siyahlı ekip bu skorla ligde puanını 35'e çıkardı. 24 Erzincanspor ilk devrenin son maçında Kocaeli Spor'la karşılaşacak. Erzincan'da terör yuvalarına operasyon yapıldı. Havadan hainlerin inlerine tek tek girildi. Erzincan Jandarma Komutanlığı'nın Kemah kırsalında başlattığı operasyona Şehit Jandarma Binbaşı Yılmaz Tankül 2102 adı verildi. Tankül, Kemah'ta teröristler tarafından düzenlenen hain saldırıda yaralanmış ve 7 yıl yoğun bakımda kaldıktan sonra şehit olmuştu. Jandarma Kemah kırsalında terör yuvalarının üzerine yürüdü. Operasyon kapsamında tespit edilen 8 mağara kullanılamaz hale getirilirken, ele geçirilen malzemeler de imha edildi.
10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü 1961 yılından günümüze kadar büyük coşkuyla kutlanmaktaydı. Tüm dünyayı etkisi altına alan salgın nedeniyle maalesef bu yıl biraz buruk kutlamaktayız. Ülkemizin ve kentimizin sorunlarını kamuoyuna aktaran, hemşehrilerimiz arasında köprü vazifesi gören Erzincanlı gazeteciler olarak Ergap çatısı altında buluştuk. Erzincanlı Gazeteciler Birliği'nin temel hedefi genelde Türkiye'nin, özelde ise Erzincan ve Erzincanlıların birliğine, her alanda kalkınmasına ışık tutmaktır.
Birliğimiz gazetecilik gibi önemli bir mesleğin toplum nezdinde her zaman saygınlığını koruma ve yaşatmasını misyon edinmiştir. Bu duygu ve düşüncelerle şahsım ve Erzincanlı Gazeteciler Birliği üyeleri adına tüm gazetecilerin Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyor, esenlikler diliyorum.
Basın kuruluş ve mensuplarımız demokratik toplumun öncelikli unsurlarından biri olan halkın doğru ve tarafsız haber alma ve bilgi edinme hakkını etkin olarak kullanmasına aracılık ederek oldukça önemli bir kamu hizmetini yerine getirmektedir. Bilgiye ve habere erişimin çeşitlendiği ve kolaylaştığı günümüz dünyasında halkı doğru ve tarafsız haberlerle hızlı bir şekilde buluşturan basın mensuplarımızın yaptıkları görevin önemi daha da artmaktadır. Bu düşüncelerle mesleğin gerektirdiği etik ve ahlak kurallar doğrultusunda ilkeli ve sorumlu habercilik anlayışıyla görevlerini özveriyle yerine getiren basın mensuplarımızın 10 Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü içtenlikle kutluyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Altıntepe Kalesi Arkeopark olacak. Erzincan'da 3000 yıllık tarihe sahip Altıntepe Kalesi açık hava müzesine dönüştürülüyor. Urartular dönemine ait kale, içerisinde milattan önceki yıllara ait yüzlerce eser barındırıyor. 3 etaptan oluşan projeyle Altıntepe Kalesi Açık Hava Müzesi'ne dönüştürülecek, turizme kazandırılacak. Koronavirüs tedbirleri kapsamında uygulanan sokağa çıkma kısıtlaması nedeniyle Erzincan'da sokaklar sessizliğe büründü. Kentte vatandaşların büyük oranda kısıtlamaya uyduğu gözlenirken, güvenlik güçleri de başta ana caddeler olmak üzere şehrin giriş ve çıkışlarında denetimlerde bulundu. Ekipler, kurallara uymayanlara da cezai işlem uyguladı. Erzincan İtfaiyesi 2020 yılında 415 yangına müdahale etti. Erzincan Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri 2020 yılında 415 yangın olayına müdahale etti. Ekipler 39 konut, 17 işyeri, 49 araç olmak üzere birçok yangını söndürdü. İtfaiye ekipleri 2020 yılında gerçekleşen 1644 çeşitli olaylara müdahale ederken, kurum ve iş yerlerine de yangın eğitimi verdi.
Erzincan'da karın yağmaması belediyenin işine yaradı. Hava şartlarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesini fırsat bilen Erzincan Belediyesi, yol bakım onarım çalışmalarını sürdürüyor. Doğalgaz altyapı çalışmalarının bittiği bölgede ekipler, parke taşı ve sıcak asfalt uygulaması yapıyor.
Bütçenin maddeleri üzerinde çalışmalarımıza başlayacağız.
Erzincan İl Genel Meclisi yeni yılın ilk toplantısını yaptı.
2021 yılı yatırım programının
İl Genel Meclis Başkanı Bekir Yıldız başkanlığında yapılan toplantıda 2021 yılı çalışmalarının startı verildi. 5 gün süren toplantılarda köylerde devam eden yatırımların yanı sıra içme suyu, kanalizasyon, yol ve düzenleme çalışmaları masaya yatırıldı.
2021 yılı mali yılı.
Binali Yıldırım 24 Erzincanspor'u yalnız bırakmadı. Bir süredir Erzincan'da bulunan eski Başbakan Binali Yıldırım, Anagold 24 Erzincanspor, Sancaktepe Spor karşılaşmasını izledi. Yıldırım, önce vali ve milletvekilleriyle tribünden maçı izledi, ardından sahaya indi. İki takımın futbolcularını tebrik eden Binali Yıldırım, şampiyonluk sözü aldığı Anagold 24 Erzincansporlu futbolculara da başarılar diledi.
Efendim, şampiyonluk sözü vereceksin.
Biz şampiyonluk sözünü yaptıklarımızı veriyoruz Sayın Valim. İnşallah devamı da gelecek. İnşallah. Bu yolda hep beraber, hep birlikte inşallah geçen sene olduğu gibi bu sene de başaracağız.
Kocaeli'ye de bir inşallah. İnşallah. Onu da yaparız başkanım.
24 Erzincanspor kendi evinde kazandı. TFF 2. Lig Beyaz Grup mücadelesinde Anagold 24 Erzincanspor, Sancaktepe Spor'u konuk etti. Yücel Büyük'ün yönettiği karşılaşmanın ikinci dakikasında Yunus Emre Çakır'la golü bulan kırmızı siyahlı ekip, maçın ilk yarısını Mustafa Ethem Erboğa, Samet Karakoç ve Niyazi Batuhan Salman golleriyle 4-1 tamamladı. Karşılaşmanın ikinci yarısında Yunus Emre Çakır'la skoru 5-3'e getiren Anagold 24 Erzincanspor, sahadan galibiyetle ayrılan taraf oldu.
Çok güzel. Hadi!
Kırmızı siyahlı ekip bu skorla ligde puanını 35'e çıkardı. 24 Erzincanspor ilk devrenin son maçında Kocaeli Spor'la karşılaşacak.